Merhabalar. Bugün yapacağım işlem botoks ama kozmetik botoks değil bu. Tedavi edici botoksun alanlarından bir tanesi terleme botoksu. Bölgeyi, koltuk altını temizleyip kuruttuktan sonra kılavuz çizgiler, kozmetik kalemiyle kılavuz çizgiler çiziyoruz. Bunun içinde tam yaklaşık kaç, yok 40 küsür kare var. Yarım cc, yarım cc hepsine vereceğiz. 500 ünitelik bir flakonun 250-250 her iki koltuk altına ikişer enjeksiyonla teker teker vereceğiz bunu. Bunun ömrü, bu hastamız 25 yaşlarında bir falan yaptık. Çok fayda gördü. Şimdi bunu tekrar yapacağız ama hocalar bunu 8 ayda bir en azından yenilenmesi gerektiğini söylüyorlar. Evet.